Başlayalım.
Hayat. Bakın arkadaşlar, eğer Müslümansanız sizin hayatınızın amacı din değil mi? Ahiret değil mi? Bu dünya geçici, asıl dünya öldükten sonra karşımıza çıkacak diye inanmıyor musunuz? Eğer Müslümansanız zaten hayatınızın amacı dini öğrenmek ve Allah'a tapmak olmalı. İşinize geldiğinde ilk emir oku, Kur'an oku diyor, araştır diyor, sorgula diyor diye elli tane ayeti kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Ama okumamışsınız ya. Oğlum Allah'a inanmışsınız, öldükten sonra da cehenneme gideceğinize veya cennete gideceğinize de inanmışsınız, yüzde yüz eminsiniz ama yine de tembellikten, şımarıklıktan Kur'an'ı bile okumuyorsunuz ha. Bu Allah'a karşı gelmek değil de ne? Yani bu Allah'a resmen evet sana inandım, varsın, hatta bana kitap yollamışsın ama yemişim yolladığın kitabı okumuyorum ya. Sıkıntı yok diyorsunuz yani. Bakın arkadaşlar.
Söylediği yalan değil, doğrudur. Doğruya doğru deriz, yalana da yalan deriz. Şimdi bu tıfılın başka yerde yalan söylediği mi var mı? Var ama bu videoda doğru söylüyor mu? Doğru söylüyor. Müslümanlar işte bakın böyle bir sizin dininize hiç inanmayan, hatta ve hatta dininizde ayıp var diye, yanlışlık var diye, dininiz din değil diye bir tıfıldan böyle azar e, duyarsınız. Bu, bu laf bir tek şeylere, Müslümanlara. Neden? Çünkü Müslümanlar e, İslam nedir bilmezler, İslam nedir yaşamazlar. E, sanarlar ki İslam e, şöyle bir kayıttır, şarttır, e, böyle yani nasıl bir cezaevi gibi. Halbuki öyle değil, tam tersi özgürlüktür ama haddinde, hududunda. Ahlaktır en güzelinden. E, merhamet etmektir en büyüğünden. Budur Müslümanlık. Ama bunun dediği gibi e, biz Müslümanız ama okumayız. E, okumak da bizim için pek şey gelmez yani. E, pek işimize gelmez. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geldiği sürece e, bunu e, yani daha önceden e, ulemalar anlatmışlar, şey etmişler, söylemişler. Müslümanlar Müslüman olmak için dinlerini iyi bilmeliler. Dinlerini iyi bilecekler. Dinlerini bilmeseler, okumasalar hep böyle geride, hep böyle bir savunma şeyinde, hattında kalırlar. Hani dinlerine şey gelince kimisi savunur, kimisi için de hiç de önemli değil.
Demek istediğim şudur. Müslümanlar okumazlar. Dinlerini, Kur'anlarını okumazlar. Müslümanlıkla veya dinle alakalı kitapları ellemezler, şey etmezler. Ama ben Müslümanım, böyle yaşıyorum. Müslümanlık şudur. Ee, hacıdan, hocadan duyduklarına inanırlar ve ondan da ötesi yoktur onlar için. İşte bu da hatanın ta kendisidir. Neden? Çünkü araştırıp okumuyoruz. Araştırsan, bir şey bilsen, gidip onu bir hocaya sorsan korkarsın veya öğrendiğinde bile korkarsın. Lan ben bunu nasıl sorayım bu hocaya, mesela şu hocaya. Çünkü senelerdir oturup ondan bir şeyler dinliyorsun veya senelerdir ondan bir şeyler öğreniyorsun. Şimdi bir şey öğrendin ki onun sana söylediğinin tersi, bunu kendine yediremezsin. Böylece de işte dilsiz şeytan oluruz. Allah muhafaza etsin.